Sen pişirdin değil mi o yemeği? Kimse ellemedi.
Evet efendim, nereye bırakayım efendim tepsiyi?
Bırak şöyle, tabağı da bana ver. Sağ ol.
Buyurun.
Çatal da ver Aysel. Sağ ol. Oo, hoş geldin Sülün Osman.
Ay, söylediği laflara bak ya. Saniyesinde başarıyorsun yani sinirlerimi bozmayı.
Sen benim dediğim yöntemi kullanıp işini hallettin mi, halletmedin mi? Eğer hallettiysen nankörlük için bir 10 gün bekle.
İyi tamam hadi. Bir şey demiyorum neyse.
Duyamadım.
Çok sağ ol Yıldız.
Ay ne demek şekerim. Ben her zaman ezilenin yanındayım. Merak etme, samimi olduğumuzu Şahika'ya söylemeyeceğim. Korkuyorsunuz ya ondan.
Ben niye korkayım ya Şahika'dan? Aa.
İşte ben de onu merak ediyorum. Bu kadın size ne yaptı da tir tir titriyorsunuz? Nerede o benim tanıdığım her şeye karşı gudubet Zehra'm?
Yıldız.
İyi bir şey de söyleyeceğim. Sen koskoca kitap yazarısın. Niye çekiniyorsun bu kadından?
Yani ben çekinmiyorum da.
Hı. Bak, Şahika geçici. Ben kalıcıyım. Karnımda bebek var. Bunu unutma.
Ay, 2 saattir bunun için mi dil döküyorsun ya?
Dil dökmüyorum canım. Neyse tamam. Anlat bakayım, ne yaptın? Hallettin mi işini?
Sessiz ol. Hallettim. Bir iki güne her yerde olur kitap.
Ne diyorsun? O zaman şimdi sen imza günü de yaparsın.
Yani.
Onu da şöyle yaparız. Babanın şirketine bir otobüs yollarız. Bir dolu adam toplarız. Seni imza gününe getiririz.
O ne biçim şey ya? İstemem ben öyle bir şey olmasın yani.
İyi tamam, sen bilirsin. Lira gelir bir tek. Bir tane imza atarsın. Biter imza günün.
Ay Yıldız, ben hayallerimin peşinden gittim, başardım. Senin bunu anlamaman çok doğal.
Ben de hayallerimin peşinden koşuyordum. Artık yoruldum. Tempolu yürüyorum.
Ay gerçekten başım ağrıdı senin yüzünden ya. Gideceğim uzanacağım biraz.